Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Mantıkçı Hoca. Öncelikle uzun zamandır aranızda olamadım rahatsızlığımdan dolayı sizlerden özür dilerim. Herkesin hayatında duraklama dönemleri vardır ama artık yükselişe geçme zamanı. Hep beraber bu yükselişi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Türkçe, edebiyat ve yks ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Kalburüstü videolar bu kanalda olacak arkadaşlar. ÖSYM okullara yazı gönderdi. Şimdiden bir hatırlatma yaptı. Biliyorsunuz başvurular 1 Şubat'ta başlıyor. Başvurularla ilgili bütün detaylar yine bu kanalda olacak arkadaşlar. Sınav ne zamandı? TYT 8 Haziran 2024, AYT 9 Haziran, yine yabancı testi 9 Haziran 2024 saat 15.45'te başlayacak arkadaşlar. ÖSYM'nin şimdiden yaptığı en büyük uyarı sınav giriş belgesi ile beraber TC kimlik kartı veya nüfus cüzdanı veya geçerlilik süresi dolmamış pasaportların kontrol edilerek sınav binasına alınacağını söyledi arkadaşlar. Yani bu açıdan hem tatildeyiz, şöyle bir kimliklerimize bakarsak tanınmayan fotoğraf varsa biliyorsunuz değişiyoruz, yüzümüz değişiyor, sakalımız değişiyor. İleride çok sorular geliyor, hocam sıkıntı olur mu diye. Bence bu arada hem bu tatil arasında şöyle bir kimliklerimizi değiştirelim. Öyle bir sıkıntımız varsa fotoğraflarımızı değiştirelim. Daha sonra ne dedi? Adayın sınav görevlilerince kolaylıkla tanınmasını sağlayacak güncel bir fotoğraf olacaktır dedi. Güncel bir fotoğrafı yoksa tanınmazsa sınava alınmayabilir diye uyardı arkadaşlar. Bu arada 2024 yks kılavuzunu dikkatlice okumaları öğrencilere hatırlatılmalıdır dedi. Zaten bu kılavuzla ilgili her şey bu kanalda olacak. Bu nedenle adayların ÖSYM'nin internet sayfasını dedi sık sık kontrol etmeleri gerekir dedi. Daha çok uyarılar arkadaşlar sınavın başvuru tarihi ne zaman olacağıyla ilgili ve o fotoğrafla ilgili, kimlikle ilgili sınava girişinizi engelleyecek herhangi bir durumla ilgili uyarılar vardı. Dediğim gibi Türkçe, edebiyat, kalburüstü videolar, az zamanda çok büyük netler yaptıracak videolar sizlerle olacak arkadaşlar. Ve yks adına bütün aşamalar sizlerle olacak. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen takipte kalmayı unutmayın.